Dünden bugüne bir adım attınız mı?
Hiçbir adım atmadık.
Hiçbir adım atmadınız.
Hayır. Spontane gelişsin istedim. Ben genelde böyledir zaten bende. Hanımefendiye ben bir şey söylediğimde hani nerede Ahmet Kaptan, burada mı?
Ahmet nerede?
Ha, ha, yok.
Karşıda. Nerede Ahmet? Arkada.
Neyse duyuyordur beni. Hani siz istemezseniz kimse size ulaşamaz demiştim ya.
Evet.
O tesise girdiği andan itibaren her yerden engelledim ben onu.
Nereye girdiğini?
Pazartesinden itibaren ATV'ye girdiğinden beri her yerden engelledim.
Her yerden engellerim.
Evet.
Ne olacak peki?
Vallahi bir iki gün önce söylediklerini bir açıklasın da kim doldurdu, kime? Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim ben. Vildan 28 yaşındaki bir kadın gibi değil de böyle 18-20 yaşındaki bir genç kız gibi davranıyor.
Belli. Çok belli.
Evet. Her şeyden önce bana güvenmiyor, inanmıyor. O
Kendin ağzınla söyledin daha demin. Bak buraya benim için gelmediğin açık net. Gideceğim dedin, tamam mı? Geri dönmek için bahaneni buluyorsun, bu bir. İsteseydin o kaldırdığın engelleri, koyduğun engelleri açar oradan yazardın.
yemek ben işte onu istemiyorum, onu yapmıyorum. O zaman bu gerçekçi olmaz durum burada.
Ha, o zaman ya tabii ki de hiç gerçekçi olur mu?
Orada konuşup gelirsek biz anlaşmış oluruz. Bak Esra Hanım da bunu takdir edecektir burada.
Tabii.
Ha.
Aynen. Ama tabii bu kızdığın zaman engelleme olayı da bana garip geliyor.
Hı hı.
Hoş ben de yaptım onu da.
Çok saçma, çok çocukça geliyor.
Evet. Şimdi ben...
Ben anında telefon numarasını siliyordum.
Kendi diyor ya yaşadığından ufak davranıyor diye.
Anında siliyordum telefon numarasını. Ama zaten hafızamda ezbere biliyorum.
Evet.
Asıl yaş...
Silip tekrar kaydediyordum. Şimdi bu aranızdaki olaylar aşktan mı?
Yok. Hayır.
Hayır, evet.
Diyor ki niçin bana güvenini kaybetti diyor Vildan. Bunu cevaplar mısın Yasin? Yasin'e niçin güvenini kaybetti?
Şimdi neden üçüncü şahıslara inanıyorsun da bana inanmıyorsun? Buradaki bir dakika televizyon, bak televizyonun karşısındaki izleyiciler de dahil, locadaki herkes de dahil, Esra Hanım da burada.
Sen beni engelledin, hiç denemedin bile konuşmayı. Niye sana şey yapayım? Tabii haklı sensin, doğru.
Hayır, herkes bana inanıyor, bir tek sen inanmıyorsun ve ben kendimi şurada sana ispat etmeye çalışıyorum.
Bana bir şey ispatlamana gerek yok.
Tamam. O zaman şunu açıkla.
Sen zaten buradan gittin. Neyin bana ispatlayacaksın ki?
Tamam ben gittim, zaten gittim. Gitmiş vaziyetteyim, onu bil de yani göreceksin.
Ha, görüyorum evet.
Şunu bir açıkla.
Peki gitse bile senin için bir adım atıyor olması hoş bir şey değil mi?
Benim için adım değil bu. Ben bunu kabul etmiyorum. Benim için adım değil. Hayır, beni her yerden kendi... Ben ilk günden itibaren istemeyen oydu. İlk gün dışarı çıktığında yok şudur budur dedi.
Bir saniye.
İkinci gün siz sorduğunuzda, bölme beni. Siz sorduğunuzda tekrar bir görüşelim dediğinizde onun demesi ne diyeyim Esra Hanım diyebilirdi ki birkaç gün uzatalım diye. Onu da yapmadı. Daha sonradan ne oldu? Kendi görüşmelerinden sinirlenip şuna buna sinirlenip engelledi. Hadi diyelim ki gerçekten bir şeyleri duydu. Benle öncelikle o engellediği yerleri kaldırıp en azından bir yerden sorabilirdi.
Ya da bir yerden uğraşabilirdi gerçekten kalpten isteseydi. Bunu yapmadı.
Ben de burada hallolsun istiyorum.
Ama bak şu anda bu
Ha.
Bana göre bu şurada oturması bir bahane.
kadar bak Burcu çok güzel diyor. Bu kadar insanın milyonların önünde ulaşmaya çalışıyor sana. O duvarı kırmaya çalışıyor.
Bu bana ulaşmaya çalışmak olmuyor ama.
Ha?
Bence benim düşüncem öyle, bana göre değil.
Birincisi sen tek taraflı anlatıyorsun. Orada da şunu söyledin. Yasin burada farklı, arkada farklı davranıyor. Anlat. Nasıl farklı davranıyorum söyle.
Evet. Burada kaç kere şeyin önünde bana hayır dedin, kaç kere olumsuz şeyleri bıraktın.
Kaç kere söyledim? Kaç kere hayır dedim. Sen takıntı yapmışsın. Bana dedin ki iki defa bana hayır dedin. Doğru mu? Biz kaç tane karar anı yaptık?
Kaç kere seninle dışarıda görüştüğümüzde de hep hayır noktasına vardık.
Ay bilmiyorum.
Hı? Bir tane
Ama davranışlarım
Kaç tane yaptın? Bir tane.
karar anı yaptık. Peki ben anlatayım.
farklıydı.
Şimdi senin yaptıklarını da anlatayım. Tamam, o zaman herkes kamuoyu da herkes hak versin ya da işte tercihi söylesin.
Sen bir şey demesen.
Pazartesi günü geldin. Bak pazartesi geldim buraya. Arkaya çaya gittik. Konuştuğumuz tek şey şu. Sen dedin ki ben Avusturya'ya gelmeni istiyorum dedim. Ben dedim Antalya'da yaşamayı düşünüyorum. Sen Antalya'ya gel dedim. Gelmem dedin. Bitti. Akşam Antalya'ya gitmen gerekiyordu. Antalya'ya gittin. Biz de VTR'yi de çektik. Kararımız olumsuz. Salı günü burada karar anı yapacaktım ben tek başıma ya da sen de telefonla bağlanacaktın. Fakat sen beni salı günü aradın, dedin ki ya biz dün çok fazla konuşamadık. Biz karar anı bir gün daha erteleyelim. Ondan yarın bir konuşalım hem de ondan sonra karar anı yapalım dedi. Arkasından tamam dedim. Ben düşündüm böyle söyleyen bir kadından ne beklersiniz? Bir esneklik oldu mu acaba? Yani düşüncelerinde Antalya'ya yerleşmeyi düşünüyor mu acaba diye düşünürsünüz. Tamam dedim. Salı günü çıkmadık. Uçağı 12'deydi. 12'de havaalanına indi. Biz de 1-1.30 gibi buraya geliriz. Kafamdaki plan şu. Tesise gelir buradan ATV suyu alırım.
Evet.
Şu kenarda bir yerde restoranda güzel bir yemek yeriz hem de konuşuruz. Saat 1 oldu yok, 1.30 oldu yok, 2 yok. Ben aradım. Neredesin? Makyaj yaptırıyorum, içerideyim. Gelmiş haber bile vermiyor. Dedim konuşmamız lazım. Sen niye makyaja gittin? Makyajdayım. Tamam in aşağıda bir konuşalım. Aşağıya indik. Nasılsın, nasıl geçti, deden nasıl falan demeye kalmadı. Bu sefer geldiler dediler ki saçta sıra var, saçın yapılacak. Nereye gidiyorsun? Saç yaptırmaya. Peki biz ne zaman konuşacağız? Telefonda konuşuruz. Telefonda dedim bu karar verilir mi? Verilmez. Gitti. Telefonda aradı. Aynen söylüyorum. Dedim ki nasıl ne yapacağız dedim Vildan dedim. Kararı sana bıraktım. Kararı sana bıraktım dedi. Nasıl dedim kararı bana bıraktın? Bu ikimizin alacağı bir karar değil mi?
Düşüncelerimi söyledim mi önden? Onu da ekle de ondan sonra anlat.
Hangisini? Bir dakika dur devam et. Ondan sonra sen anlat. Nasıl dedim kararı bana bıraktın? Sana bıraktım. Sen dedi nasıl karar verirsen öyle olsun dedi. O zaman dedim senin dedim peki Antalya ile ilgili düşüncene ben Antalya'da yaşayamam dedi. Tamam dedim o zaman kapattım. Düşündüm Mehmet abiye de gittim söyledim hatta ya bu kız dedim çok isteksiz davranıyor. Böyle yapıyor kararı sana bıraktım. Oraya çıkacağım spontane ne gelişirse o şekilde yapacağım kararı anne dedim.
Peki şimdi şu ana dönelim. Sizin aranızdaki en büyük problemlerden bir tanesi sen yurt dışında asla yaşayamazsın. O işinden, mesleğinden dolayı asla Antalya'da yaşayamaz. Kim bir adım atar?
Şimdi onun buraya gelmesi benim oraya gitmemden daha kolay. Bu kesin. Çünkü ben Almanca öğrenmek zorundayım.
Peki. Tamam.
Hı hı.
Sen diyorsun ki onun Antalya'ya gelmesi kolay. Sence
Ya şöyle bir şey, benim çocuğum var. Bir evlilik yaptım sonuçta. Bir çocuğum var, onun yurt dışında eğitimi daha yüksek.
Tamam, ben de onu düşünüyorum.
İşim, her şeyim, düzülü kuralım, yani ne diyorlar düzülü? He, kurulu düzenim.
yeniden bir düzen kurmak zor.
Aynen.
Peki siz bir daha deneyelim diyor musunuz?
Ben daha istemiyorum.
Yasin?
Olmaz.
Esra.
Çünkü
Vildan istemiyorum dediği için mi olmaz?
hayır hayır, kesinlikle ben dün sabaha kadar iyice düşündüm. Karar verdim. Şu yani karakter yapısı da uymuyor. Başkalarına inanıyor fakat ben kendimi bir türlü ona inandıramıyorum.
Kendi söylediği şeyleri niye ben
Fakat bir şey söyleyebilir miyim?
Bak sana tekrar söylüyorum.
inandırayım kalkıp ona ya?
O kimse onu söyleyeceksin burada.
Ben dün söyledim ya, dün söyledim
Sana söyleyen kim?
Bekleyin lütfen.
ya ben. Kim olduğunu dün söyledim ben sana.
Ne söyledi? Kim?
Sen özellikle kimi davet ettin Antalya'ya? Bu herkesi davet değil, özel davetti bu.
Nasıl bir özel davet ya?
Pazar günü grill vardı ya, villadaki grillde miydi?
Ben nasıl kimi özel davet etmişim? Nasıl?
Pazar günü grillde kimle yaklaştın sen?
Ben mi yaklaşmışım?
Yasin mi yaklaşmış? Ay ben de öyle sorayım ya.
Bir dakika, ben mi yaklaşmışım? Bütün ekip de burada. Biz Mehmet abiyle bir yere oturduk ve hiç yerimizden kalkmadık. Bir dakika. Ondan sonra hatta hiçbir hanımefendiyle yan yana gelmedik ki dedikodu falan olmasın diye oturduk.
Kim? Söyle ismini.
Ben bir şey söyleyeyim mi? Ben gözümle gördüğümü söylerim biliyorsunuz.
Söyle.
Ben birazcık etkilendiğini düşünüyorum ve gerçekten hayır Vildan'ın daha bu yayına çıkana kadar bile zaten herkesin içinde konuşuyorlardı.
Kimin? Yasin'in. Vildan'ın.
Benim saklım yok çünkü hiçbir şey.
O bayan Vildan'ın kafasını etini yiyene kadar sürekli senin hakkında kötü konuştu. Girmek istemedim.
Gir Bahar.
Yasin öyle biri değil demek istemedim. Şimdi kadınların arasında hani Bahar niye giriyor mevzu edecekler diye. Yayına çıkana kadar Vildan'ı yedi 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 hep böyle kendileri
Kim o?
Yağmur Hanım.
söylesinler.
Yağmur Hanım.
Yağmur Hanım.
Yağmur Hanım.
Yağmur.
Evet.
Ben de düşündüm acaba bu kadının bununla ne oldu da arasına alıp veremediği var da niye bu kıza bu
Elinden geldiği kadar.
Ben anlatıyorum.
kadar kötülüyor?
Yasin ve Yağmur'u yani.
Esra Hanım, bir şey söyleyebilir miyim?
Yani. Hayır şöyle hani programda tabii ki çiftler olur ama Yasin'i çok uzun süredir tanıdığım için hani başka atıyorum Bahar aklıma gelebilir, Lorita aklıma gelebilir ama Yağmur'la
Mümkün değil.
Esra abla, bir şey söyleyebilir miyim?
Mümkün değil bak.
Çok kısa.
Vildan'a sormak istiyorum. Hani dolduğun için mi hayır diyorsun?
Ya yani bir tek bu konu değil. Konu aslında zaten o, biz zaten bir sonuca varamamıştık, o ayrı.
Bir dakika, bir dakika.
Beni engelleyip de sonradan hiç çaba da madem çok istiyorduysa çabasını verirdi.
Ben çabayı burada göster gerek ama sende ışık
Bunu bana eğer çaba
Gel bir
yok bak.
vermiyorsa benim için yoktur.
daha deneyelim de.
Bir dakika Esra Hanım.
Vildan bak o Yağmur'a falan aldırış etmesen
Bakın şimdi vallahi ya ciddi
Abla bak
tamam mı?
söylüyorum,
şunu da
O
saçma sapan şeyleri ben.
söyleyeceğim.
bilerek yapıyor, ona göz koyduğu için yapıyor.
İçimde bir...
Hiç aldırış etmesen bence Yasin'i bir
Esra abla.
Evet.
tanı.
Ben bir dakika o konuda
Böyle bir tartışmaya da sokmam yani.
Tanı.
Bak böyle bir şeyin tartışmasına bile sokmam.
Esra abla. Esra abla. Ben bir şey söylemek istiyorum. Esra abla. Dün ben Yasin abiyle konuştum. Biz çok iyi, en iyi anlaşıyorum insandan birisi.
Teşekkür ederim.
Yasin abi de boş değil. Bu bir yalan değil. Ben emin ol, bak emin ol kendini isminden söylüyorum. Yasin abi hoşlanıyor.
Kendini Vildan'a ispat etmeye çalışıyor.
Evet ama Vildan da hoşlanıyor. Neden? O söylüyor ki bana bugün. Lorita beni kaldırmadı Instagram sayfamda. Ben onu söylüyor ki hayır ben kaldırmam diyor. Ben düşünüyorum küçük
Yani
Ya
küçük gibi davranıyorlar.
arada büyük bir inat mı var?
İnat var. Ben düşünüyorum buradan el elini
hayır, hayır. Hayır.
Yasin Bey.
kalsın bir yemek yesin. Ben düşünüyorum hiç kimse inanma, yüz yüze konuştuğum zaman da olur.
Peki devam edeceğim. Hiç kimse ayrılmasın. Bu arada bunu söylüyorum Şenol abi. Sana gelen talip belki de gerçek kişi. Hayatındaki yengenin, ailenin, tamam işte başımızın tacı gelinimiz diyeceği kişi biraz sonra karşında olacak.
Evet.
İlhame ve Devlet'in Titanic akımı başladı. Biz de karı koca dayanamadık. Bu akıma ayak uydurduk. Öncesinde bir tanıtıcı, arkasından Yasin ve Vildan'ın arasındaki üçüncü şahısların doldurması ve inatlaşma mı yoksa bu iş kesin bitiyor mu?
Sen durma koysa geçecek.
Yasin, aşk için gider misin başka bir şehre?
Efendim.
Sevda için, aşk için.
Aşk için her şeyi yaparım. Ben burada da söylemlerimde her zaman biliyorsunuz söyledim.
Şimdi aşk için her şeyi yaparım ayrı ama aşk için bırakırım düzenimi, giderim başka bir ülkede, başka bir şehirde yaşarım der misin?
Aşık olduğum kadın için yaparım. Aşık olduğum kadın için her şeyi yaparım.
Yasin, Avusturya'ya gider misin?
Hayır Esra Hanım.
İnadından mı söylüyorsun?
Hayır değil. Başında da söyledim. Çünkü çok mantıklı değil. Yani bizim zaten Vildan'la tıkandığımız nokta şu. Bana dedi ki tamam ben sana dedi Antalya'ya gelirim derim de dedi. 3 ay sonra ya sıkılırsam, mutsuz olursam, geri dönmek istersem ne yapacağız dedi. Onun dediğini fazlasıyla benim için geçerli. Çünkü ben 45 yaşındayım, o 28 yaşında ve Türk, o gelip Türkiye'de yaşayabilir kendi vatanı. Ama ben yabancı bir ülkeye gideceğim, yabancı bir dil öğreneceğim, daha sınava gireceğim ve orada ne iş yapacağım da belli değil. Ve nasıl insanlarla muhatap olacağım da belli değil.
Vildan, kalkar giderim deseydi Avusturya'ya.
İlk başta deseydi olurdu evet.
Sen başından beri, bak başından beri zaten oraya oturmak için gelmiştin, oturdun. Tamam, bundan sonra
Ya oturabilir yani, olmuyorsa oturabilir ama
Çevirdi bana. Teşekkür ederim.
Hayır, hayır öyle değil. Ben, daha bilmediğiniz şeyler var. Onları da anlatırsam gerçek her şeyle ortaya çıkacak. Bu arada Villadan beri biz Demir'le konuşmuyoruz. Aramız kötü.
Tamam, o mevzu.
Bir söyleyeyim ben de. Bizim aramız kötüyken burada savundu beni. Yine arkadaşlığımızı boşuna yapmamıştık.
Çünkü konusu aynıydı. Ondan.
Boşuna yapmamışız. Teşekkür ediyorum kendisine. Sen konuşma.
Ben
Sen dost.
Sevgili
konuşurum.
Hı
Sana sormam.
seyirciler, canlı yayında her yolu denedim. İnatlarını kırsınlar, bir araya gelsinler diye.
hı. Ya,
Hala şu kafamda şöyle bir soru işareti var. Çok şaşırttınız beni. Hala inattan mı böyle dik dik konuşuyorsunuz? Yoksa olmayacağı için mi, gerçekçi olduğunuz için mi?
ben Esra Hanım bakın ben gözlemledim, izledim, baktım. Üçüncü şahıslara inanan bir kişi ve ben bu kadar uğraştığım halde bana inanmayan bir kadınla biz evlendik diyelim.
Uğraştım.
Birisi bir şey dedi. Nasıl inandıracağım ben kendimi? Bir kere şunu herkes bir bilsin. Bak net olarak söylüyorum. Benim paraya ve kadınlara karşı bir zaafım yok.
Biliyorum.
Kesinlikle yok. Villada o kadın bizim yanımıza geldi.
Esra abla bir şey
Bak Mehmet abi orada. Bizim yanımıza geldi.
Peki serviste niye beni konuşuyorsun?
Esra Hanım konuşabilir.
Arkadaşın hadi gel tamam diyelim Mehmet abiyle
Ne demişim serviste?
Bir şey söyleyeceğim.
çok iyi anlaşıyorsun diyelim.
Vildan bak.
Niye serviste benim adımı ağzına alarak anlatıyorsun?
Şimdi o onu dedi, bu bunu dedi, onun altından çıkamayız. Aşkı mı yaşamak istiyorsunuz? Yoksa biz aşık olamayız, bu işi bitirmek mi istiyorsunuz? Ha?
Sonu yok ki.
Sonu yok. Sonu var mı?
Yok çünkü Vildan 28 yaşında olması gerektiği şekilde davranmıyor.
Sen engelleyerek 45 olduğunu gösterdin. Teşekkür ederim.
Peki.
Ben doğruyu yaptım. <laughs> Seni uyardığım halde dediklerimi yapmadın. Geldim buraya, ben de doğruyu yaptım, engelledim. Ve bu da Ahmet Bey'e de göstermiş oldum.
O zaman şimdi gelmene gerek yoktu engellediysen.
Sen benim hakkımda ithamlarda bulunduğun için geldim. Ha, o Yağmur Hanım'a da, sen bak o Yağmur Hanım'a da inanmaya devam et, onunla birlikte gez, bak başına neler geliyor.
Tabii. Peki. Yarın bir tek yağmur değil.
Vildan bir şey söyleyebilir
Bir tek yağmur değil.
Bir de
miyim? Vildan.
Vildan'ın ve Yasin'in arasında, yani canlı yayında da her türlü önden, düzden, sağdan, soldan
he?
Çapraz sorgu bile yaptınız yani.
yaptık ama sonuç bu sevgili seyirciler. Her ikisinin de Allah yolunu açık etsin.
Aynen.
İnşallah eğer inatsa bu inattan dolayı da sonra acı çekmezler. Gel.
Yapacak bir şey yok. Hakkını helal et.
Sen de
Vallahi bak.
Ben şu an için çok daha farklı hayaller kuruyordum ama her şey nasip kısmet. Şenol Bey geliyor alkışlarla.